Yalnız MacBook kullanıyorum. Kulaklığım Samsung. O kadar mutluyduk ki ben mutluluktan ağlıyordum falan. Harbi öyle olacağım galiba okullar açılırsa.
Ne?
Kamera şu an niye buharlı böyle? Ya ajandamda yanlış yere yazdım ya. Yanlış güne. İnanamıyorum.
Ne?
Öncelikle Ömer'in arkadan gelebilecek olan melodika sesleri yüzünden şu andan kusura bakmayın demek istiyorum. Çünkü ne zaman ne çalacağı belli olmuyor ve her an bir şeyler çalabilir yani.
Ne?
Videoya bir giriş yapmadım fark ettim ve bu girişi videonun başına eklemeye karar verdim arkadaşlar. Bugün serimizin dördüncü videosu sanırım. Evet, dördü çekiyoruz. Bugünün konsepti verimli bir gün geçirmek. Çok fazla konuşmak istemiyorum bu videoda ama gerçekten video boyunca konuştum yani şu an bu kesiti videonun sonunda çekiyorum. Çünkü videoyu editlemeye başladığımda giriş yapmadığımı fark ettim. Umarım severek izlediğiniz bir video olur. Konuşmalarımı seven bir kitle de var biliyorum. <laughs> Sevmeyen kitle oraları atlayabilir arkadaşlar. Bugün olabildiğince verimli bir gün geçirmeye çalıştım. Çok spoiler vermeyeyim şu an. Aslında başına eklediğim bu kesit sonunda çekildiği için. Umarım severek izleyeceğiniz bir video olur. Yarın yeni videosu da yayında olacak serinin. O yüzden kanala abone olmayı unutmayın. Bu arada bu seriyi Berfin'le birlikte devam ettiriyoruz. Onun videosunu da yine aynı şekilde açıklamalarda bulabilirsiniz. Keyifli seyirler diliyorum.
Yalnız MacBook kullanıyorum. Kulaklığım Samsung. Böyle bir çelişki. İki tane kulaklık bozdum. Daha da kendime kulaklık almıyorum. Ceza verdim. Bu arada telefonuma da kulaklık takılmıyor. Böyle bir saçmalık var.
Biliyorsunuzdur bu yeni çıkan iPhone'lar da yediden sonrasında falan galiba böyle şarj kısmına takılıyor. Yani kulaklık girişi yok. Bir yıldır kulaklık takmıyorum telefonuma. Alıştım bu arada he. Kendime diyordum ki
Ya sen kulaklıksız ne yapacaksın Deniz ya, saçmalama git al
falan. En son galiba karantina ilk başladığı zamanlarda kulaklığım vardı. Bu arada karantina başlayalı da harbiden bu virüs geleli de bir yıl olacak neredeyse. Umarım en kısa sürede atlatırız. Yani sürekli bunu istiyorum. Bu arada rüyamda okula gidiyorduk. O kadar mutluyduk ki ben mutluluktan ağlıyordum falan. Harbi öyle olacağım galiba okullar açılırsa. Bir şeyler yemezsem açlıktan bayılacağım. O yüzden bir şeyler hazırlamam lazım kendime şu an. Şimdi kendime tost yapıyorum. Peynir biraz bozuk gibiydi. İnşallah zehirlenmem. Üşenmeden şunu sıktım. Yarısına kadar <laughs> sabredebildim. O yüzden yarım. Kardeşim şimdi mi söylenir ya? Tam oturuyorum pil azaldı diyorsun. Şu an edit yapamayacağım. Çünkü birine bir şey göndermem lazım. WeTransfer'den. Bir şey gönderince WeTransfer'den sayfan açık kalması lazım. Saçma bir şekilde kapanıyor yoksa.
Bu videoda
İnternetimiz birazcık kötü olduğundan zor olacak biraz gitmesi ama. İzlemek istediğim birkaç video vardı. Bir de editlemek istediğim bir şeyler vardı. Bu arada bir şeyler atıştırırken bir şeyler izlemeyi seviyorum. O yüzden dizi falan izleyecektim ya da hani YouTube'dan birkaç kitap videosu falan. Bu arada bu sıralar kitap alışverişi videolarını aşırı taktım. Ben de bir kitap <laughs> alışverişi yaptım. Bugün yarın gelir, onda videosunu çekeceğim de haftaya falan yayınlarım sanırım. Çünkü bu video serisini bozmamak için arda arda yayınlamayı düşünüyoruz. Şimdi ben kitap okuyacağım. Bu kitabı. Bunu ben size geçen yani dünkü videomda da göstermiştim. Bayağı ilerledim arkadaşlar ben dün. Bugün bitirmek istiyorum. Yani birazcık zor sanki ama kitap gerçekten aşırı güzel ve aşırı akıcı. Aylık yorumlarımda kesinlikle göreceksiniz yorumumu ve
Sanırım favorilerime falan girebilir yani şu anlık iyi gidiyoruz. Birkaç bir şeyi sevmedim sadece, o da hani şeyden dolayı. Her şey böyle aniden tak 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 geçiyormuş gibi.
Bakın böyle olmuş arkadaşlar. Bu ne şimdi?
Şimdi okumaya devam ediyorum. iki yüz on üçteyim. Kitap dört yüz yetmiş sayfa falandı sanırım. Yani bugün yüz elli sayfanın biraz daha üstünde okursam yüz altmış sayfa falan. Bu işi başarabilirim arkadaşlar. O yüzden şimdi okumaya başlıyorum. Bilgisayarı da kullanamıyorum. Yapacak tek bir şey kaldı. O da kitap okumak. Zaten dediğim gibi bugün bitirmek istiyorum. O yüzden şimdi devam ediyorum kitabımla.
Kitaplarım geldi arkadaşlar ama biraz dezenfektan sıklamışım, bunu bekleteceğim. Kaç saat sonra video çekerim diye düşünüyorum bunun açılımını. Çünkü sabırsızlanıyorum. İçinde de okumam gereken kitaplar var. O yüzden hemen çekmek istiyorum. Çok tatlı ya. Bu arada kitaplarından ilk defa alışveriş yaptım. Düşüncelerim için o videoyu bekleyebilirsiniz. Kitap alışveriş videosu paylaşacağım kesinlikle.
Selam arkadaşlar. Şimdi ben hazırlandım gördüğünüz gibi. Bu arada dedemin dolabından kombinim arkadaşlar, paylaşacağım sizlerle. Çok değişik giyindiğimi fark ediyor musunuz? Yani ben bazen çok değişik olduğunu düşünüyorum ama yani hoşuma da gidiyor bir yandan. Hoşuma gitmezse giymem zaten de. Her neyse. Şimdi neden hazırlandığıma gelecek olursak birazcık dışarı çıkacağım. Arkadaşlarımla buluşacağız. İki aydır falan buluşmuyoruz galiba ve hem onları çok özledim hem hava almayı çok özledim. Bugün okulumuzda öğleden sonraki dersler iptal edildi. Dışarı çıkıp biraz hava alabilmemiz açısından. Olabildiğince dikkatli olacağız. Yani iki aydır falan çıkmıyorum zaten ve bilmiyorum, gerçekten kendimi böyle bir bunalmış hissediyordum. Bu gerçekten iyi olacak benim için. Kamera şu an niye buharlı böyle? Kombinimi paylaşacağım sizlerle. Bunu merak etmiyorsunuz belki de ama. Bu arada YouTube'da genel olarak ben uzun videoların daha çok sevildiğini düşünüyorum. Yani benim videolarımın altına da sürekli daha uzun olmasını istediğinize dair yorumlar yapıyordunuz. Ve ben hani uzun olsun diye çekmek gibisinden hani şey yapmak istemiyordum. Yani uzatmak için başka başka şeyler eklemek istemiyordum. Ne kadar çekmişsem o kadar koyuyordum ve yaklaşık on on beş dakikalık videolar var kanalımda da. Bu serinin ilk iki videosunda yirmi dakikanın üzerinde videolar yayınladım ve hani yorumlarda buna sevinen daha fazlayken bir taraftan üzülen bir kısım da vardı. Çünkü çok uzun olduğunu falan düşünüyor bazı insanlar. Ben bu video uzun olsun ya da kısa olsun diyerek yapmıyorum <laughs> videoları. Çünkü hani öyle yaparsam, uzatmak istersem mesela gereksiz araya saçma şeyler koyabilirim. Uzatmamak açısından sadece kendi çektiklerimi koyuyorum. Uzun oluyorsa uzun oluyor, kısa oluyorsa kısa oluyor açıkçası. Bir de şöyle bir şey var. Bu serinin amacı birazcık böyle konuşmalı, motivasyonlu geçmesi. O yüzden hani belki gereksiz konuştuğumu düşünenler olabilir ama videoların altında konuşmalarımdan e, hani yararlanıp motivasyonunu yükselten çok fazla insan oldu ve bunun hakkında yorum yaptıkları için serinin devam videoları da birazcık konuşmalı geçecek. O yüzden eğer sıkılıyorsanız oraları ilerletebilirsiniz. Çantamı falan hazırlayacağım. Sonrasında çıkacağım. Saat yaklaşık bir buçuk falan, namazımı kıldıktan sonra çıkmak istedim. Arkadaşlarım da aynı şekilde. O yüzden birazdan buluşacağız. Sizlerle de böyle ufacık kısa bir vlog çekeceğim araya.
Da kombinimi şöyle bir paylaşmak istiyorum. Bu şekilde bir kombin yaptım bugün.
Herkese selam arkadaşlar. Şimdi ben eve geldim ama çok fazla güncelleme çekemedim çünkü iki aydır falan neredeyse hiç buluşmadığımız için böyle bol bol vakit geçirmek istedik birazcık. O yüzden ufaktan bir video çektim. Onu eklerim belki. Onun dışında çok çekemedim. Şimdi eve geldim. Saat şu an dört civarlarında ve ben eve geldim. Sokağa çıkma yasağımız bitti. Bu sebeple şu an evdeyim. Şimdi birazdan videoyu yayına açacağız. beş gibi, yani bir saat falan kaldı. Ben videonun kapağını falan düzenleyeceğim. Sonrasında video yayınlayacağız Berfin'le birlikte. Daha sonra da kimya sınavım olacak altı yirmi geçe. E, kimya sınavına kadar da birazcık kimya çalışmak istiyorum. Bu şekilde geçiyor şu an bugünüm. Güncellemek istedim. Bir sonraki güncellemede görüşmek üzere. Şimdilik ben gidiyorum. Ya ajandamda yanlış yere yazdım ya. Yanlış güne. İnanamıyorum. Neyse ya şöyle yapayım. Ama biraz üstünde bir yorgunluk var ve bugün aslında öğretmenlerimiz kendimizi ayırmamızı istemişlerdi. Yani hani sınav olsa dahi hani gidip de sınav çalışmak yerine bugün sokağa çıkma iznimizin olduğu zamanlarda dışarı çıkıp biraz bir nefes hava almamızı istemişlerdi. Çünkü yaklaşık bir iki aydır evdeyiz ve hani bunun farkındalar. Sokağa çıkma yasağı geldiğinden beri özellikle bizim okulda derslerimiz genellikle dokuzda başlayıp beşte bittiği için sokağa çıkma yasağı o arada gidiyordu yani. Sadece bir saat öğle aramız vardı. Öğle arasında çıkabiliyorduk ama bir saatte çok az, hani dışarı çıkıp eve gelseniz bir saat geçecek yani. Öyle bir süre zarfı. O şekilde yani. O yüzden bugün öğretmenlerimiz öğleden sonraki dersleri iptal etmişti. Yani derslerimiz on iki kırk gibi bitti. Sonrasında dışarı çıkabilmemiz için. Bir de işte hani evde oturup ders çalışmak yerine birazcık kafamızı dinlememizi istemişlerdi. Sınav olsa dahi. Çünkü sınava zaten bugüne kadar çalıştık ve son gün çalıştığımız pek de bir fayda etmez diye düşünüyorum açıkçası. Ben de çalışmıştım bugüne kadar. Yani dört gündür falan çalışıyorum sanırım. Bugün bakmadım pek ama bugün sabah öğretmenimize bir tekrar amaçlı soru çözdük zaten. O yüzden iyi geçeceğini düşünüyorum. Soruları çözdüğümüzde çünkü e, çok zorlanmamıştım. Yani zorlanıyor gibi hissetmemiştim. Bu arada yeni bir kitaba başladım. Ufaktan ondan bahsedeyim size. Okuduğum kitabı bitirdim. Cesur Yeni Dünya'ya başladım. Gerçekten çok değişik ve güzel ilerliyor. Ütopya, distopya hikayesi tarzı bir şey. Gerçekten çok beğenerek okuyorum. Böyle hikayeleri de seviyorum genelde. Hani dünyanın ilerideki halini tahmin edercesine yazılmış romanları gerçekten seviyorum. Seveceğim diye düşünüyorum. Biraz kalın diye gözüm korkuyordu açıkçası ama bilim kurgu klasikleri gerçekten hızlı okunuyor bence. Sabahtan beri bu arada neler yaptığıma gelecek olursak sabah iki ders e, kimyam vardı. Onun dışında başka ne vardı? Gerçekten hatırlayamıyorum. <laughs> Aşırı yorgunum. Bir saat biyoloji ve iki saat yok iki saat biyoloji ve iki saat İngilizce gördük sanırım sonrasında da. Trigonometri tekrarına da bu arada devam ediyoruz birazcık. Bu arada arkadaşlar geçen videomun yorumlarına e, şey gibi bir yorum gelmişti. Bir kişi biz fonksiyonlara geçtik falan yazmıştı. Biz trigonometride değiliz şu an. Analitiği de bitirdik ama konuları bitirdikten sonra bir hafta boyunca full soru çözümü yapıyoruz arkadaşlar. Bu haftamızda e, işte bir ders trigonometri tekrar, bir ders analitik, bir ders trigo, bir ders analitik şeklinde geçti. O şekilde bence gayet verimli geçen bir haftaydı matematik açısından. Haftaya da denklemlere başlarız diye düşünüyorum. Bugün yaptıklarım bu şekildeydi. Çok aşırı fazla bir şey yapacağım bir gün olmayacak benim için. Ama yine de verimli kılmaya çalışacağım günümü olabildiğince. Online sınav gireceğim. Çok heyecanlıyım. Şimdi başlayacak sınav. Hemen
Açıyorum bilgisayarı. Şu an kendimi gazi gibi hissediyorum. Kaç kere yazıp sildim gerçekten hiç bilmiyorum. Sınavdan çıktık ve yaklaşık kırk beş dakika geçti. Ama arkadaşlarımla işte sınav hakkında falan konuştuğumdan dolayı birazcık güncelleyemedim size. Notlarımız bu arada sınavdan çıktıktan yirmi dakika sonra falan açıklandı. Ama şu an hani bunun hakkında <laughs> konuşmak istemiyorum. Aslında notlarımı burada paylaşmayı pek sevmiyorum. Çünkü işte o kadar çok çalışıyorsun, bunu mu aldım falan gibi tepkiler gelmesinden korkuyorum biraz. Bilmiyorum, bu videonun hani ilerleyen dakikalarında ya da bir sonraki videoda hakkında bir konuşmak istiyorum açıkçası. Beklediğimden düşük aldım ben de. Böyle yani. Şimdi bugün yemek yiyeceğim birazdan. Yemeğe kadar biraz kitap okumak istiyorum. Onun dışında bugün sanırım pek bir şey yapmayacağım. Çünkü gerçekten kendimi yorgun hissediyorum. Herkese selam arkadaşlar. Öncelikle Ömer'in arkadan gelebilecek olan melodika sesleri yüzünden şu andan kusura bakmayın demek istiyorum. Çünkü ne zaman ne çalacağı belli olmuyor ve her an bir şeyler çalabilir yani. Bu arada sivitimi değiştirdim. Görüyorsunuz ki turuncu bir sivit giydim. Bu da Boyner'den bu arada. Bir önceki de Boyner'den de çok sormuştunuz. Şimdi kızlarla birlikte Zoom üzerinden iki etüt yapacağız. seksen dakikalık ya da bir saatlik bir etüt olacak bu ikisinin toplamı. Şimdi ben onlara hemen link göndereceğim. Onlar gelirken de bir şeyler anlatacağım sizlere. Şimdi öncelikle sizlere şeyden bahsetmek istiyorum. Kimya sınavımdan. Kimya sınavımın nasıl geçtiğini birazcık anlatmak istiyorum. Kimya sınavımız e, herhangi bir not ya da performans bir şeyimizi etkileyecek bir sınav değil. Kendimizi denemek için yaptığımız bir sınavdı. Öğretmenlerimizin hazırladığı bir sınavdı. Gerçekten bence çok yararlıydı çünkü kendiniz test çözdüğünüzde tam olarak bir şeyleri anlayamıyorsunuz. Nasılım şu konuda, bu konuda nasılım, hani ister istemez bir şeyleri oturtamıyorsunuz ama bu şekilde sınav olduğunda, arada kızları alıyorum şu anda, kusura bakmayın, arada bir ekranı kontrol ediyorum. Bu şekilde sınav olduğunda birazcık daha hani kendinizin eksiklerini direkt olarak görebiliyorsunuz. Bence güzel bir uygulamaydı çünkü hem birazcık çalışma zorunluluğunu hissettik üstümüzde. Yani tam olarak bir sınav olmasa da birazcık böyle çalışma zorunluluğunu gerçekten ben hissettim açıkçası. Ben son beş gündür falan, yani sınavdan yaklaşık bir hafta önce haberimiz oldu ve son beş gün falan çalıştım. Yani bugün çalışmadım da bundan önceki dört gün falan kimya çalıştım azar azar. Bu çalışmalarımda sürekli gazlar çalışmıştım ve gazlardan sadece beş tane soru geldi. Geri kalanların hepsi birinci ünitedendi. Birinci üniteyi çok aksattığımı fark ettim ama hani ben şöyle düşünüyordum. yüzde elli gazlar, yüzde elli birinci ünite gibisinden olur diye düşünüyordum ama birinci ünite bir tık daha kapsamlı olduğu için muhtemelen on beş soru birinci üniteden vardı. beş soru gazlardan vardı. Kanka ben şu an video çekiyorum. Sesim, görüntüm o yüzden kapalı. Hemen videoyu bitireceğim. Öyle konuşacağım. Sen bir şey deneyeceksen host yapayım seni.
Evet kanka.
Tamam yapayım ama Funda gelirse al, tamam mı?
Tamam.
Ebrar derste bir şey deneyecekmiş. Büyük ihtimalle sunum falan yapacak. Şu an geldi galiba, bir kontrol etsene.
Evet kanka geldi, aldım.
Tamam. Muhtemelen bir sunum falan yapacak. O yüzden şimdi onu bir host yaptım bir şey denemesi için.
Her habire bir şeyler deniyor.
Ben iki dakika hemen videoya güncelleme çekiyorum. O yüzden sesi kapatıyorum, tamam mı?
Tamam, ben de kapatayım.
Siz istiyorsanız konuşun, ben kıstım sesi. Şimdi arkadaşlar e, sınavda yirmi adet soru vardı az önceden de anlamış olduğunuz gibi. Ben bu yirmi sorudan altı adet yanlış yaptım. Bu altı yanlışımın iki tanesi sonradan değiştirdiğim iki soruydu. E, bir tanesi de kağıda, hani kağıda çözüm sınav online olduğu için. Kağıda doğrusunu yazıp sınavda yanlış şıkkı işaretlemişim. Yani hangisi yanlıştır diye soruyordu ve üç tane öge vardı. Ben iki ve üç yazmıştım kağıda. Sonra gidip bir, iki ve üç işaretlemişim. Neden bilmiyorum ama yani sanırım biraz dalgınlığıma, dikkatsizliğime geldi. Dikkatimi birazcık daha verseydim sanırım üç yanlış yapacaktım sadece. O üç yanlışım da gerçekten bilmediğim sorulardı. Yani onları hakikaten yapamazdım yani. Tekrar etmem gereken varmış, onu fark ettim. Ama gerçekten bu altı sorunun üç yanlışı tamamen dikkatimden dolayı giden sorular oldu. üç tanesi de dediğim gibi hani zaten gidecek sorularmış. Bilgi eksikliğimden kaynaklanan sorulardı. Ama pek üzülmedim çünkü dediğim gibi eksiklerimizi görmemiz gereken bir sınavdı ve eksiklerimi görmüş oldum. Bunun dışında da şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bir defa bir online sınava girdiğim için birazcık böyle odaklanmam da sorun oldu. Yani çünkü bir bilgisayara bakıyorum, bir çözdüğüm yere bakıyorum. Yani bir oraya bakıyorum, bir oraya bakıyorum. Yani biraz hani dikkati dağıtan bir yöntem ama hani şu açıdan da iyiydi açıkçası. Hani sınava girdik, sonrasında hemen yirmi dakika içerisinde öğretmenlerimiz notlarımızı gönderdi. Hani bu açıdan online sistem bir tık iyi ama tabii ki de hani kopya çekeni olur, işte Ee, nasıl söyleyeyim, hakkı olmadan o notu alanı olur. Bunları tespit edemiyorsunuz online sistemde ve biraz da dediğim gibi dikkat eksikliği oluyor. Kağıdın üzerine çözmek gerçekten bambaşka bence. O yüzden kendimi çok eleştirmiyorum bu konuda. Eksiklerimi kapatmaya yönleniyorum direkt olarak. Yarın da bir biyoloji sınavımız var. Bu akşam aslında daha çalışmak istemiyordum ama verimli bir gün geçirmem gerekiyor. Hem bu videoyu çektiğim için hem de yarın sınavım olduğu için. Bugün pek de çalışamadım biraz dışarı çıktığımdan dolayı. O yüzden bugünün böyle bir saatini, seksen dakikasını falan verimli geçirmek istiyorum. Arkadaşlarımla bir ya da iki etüt yapacağız. kırk, altmış ya da seksen saniye. Tam bilmiyorum şu an e, yaptıklarıma göre değişecek ve yorulmamıza göre değişecek. Onun dışında biz cuma günleri genelde akşamları birlikte oyun falan da oynuyoruz böyle bir saat falan. Çünkü böyle zihnimizi dağıtmak açısından iyi oluyor. O şekilde şu an saat on buçuk bu arada, göstereyim saati de. Saatlerimiz bu şekilde on buçuğa gelmek üzere, on yirmi bir. Şimdi ben çalışmaya başlayacağım. Bir saat çalışırsak on bir buçukta falan bırakırız diye düşünüyorum. Şimdi bağlandık bu arada hepimiz. Bugün yapmadığım ve her gün yapmam gereken paragraf ve problemimden başlayacağım. Ondan sonra da biyoloji çalışırım diye düşünüyorum ama bugün aşırı fazla soru çözemeyeceğim. Yarın sınavım olduğu için birazcık konu tekrar yapmam gerekiyor. Biyolojiden de eksiğim olduğunu hissettiğim için ve biyoloji birazcık daha konu tekrarlarına dayalı bir ders olduğu için. Biliyorsunuz ki on birinci sınıftayım ve olarak sistemler üzerinden ilerliyoruz. Bu yüzden bir tık böyle bir tekrara ihtiyacım var diye düşünüyorum. Yarın sabah erken kalkabilirsem, sınavdan önce kalkarsam ki muhtemelen kalkarım çünkü sınav on bir buçuk on iki buçuk civarında başlayacak sanırım. Ondan önce kalkarım ve birazcık kendim dopingden izleyerek de çalışabilirim. Şimdilik sadece biyoloji kitabımızdan ve tuttuğum notlardan ilerleyerek hani bir çalışma yapacağım. Paragraf ve problemi çözdükten sonra benim için verimli bir gün olacak diye düşünüyorum. Aşırı fazla soru çözemeyeceğim belki ama dediğim gibi verimli bir gün olur diye düşünüyorum. Şimdi o zaman hiç vakit kaybetmeden çalışmaya başlıyorum. Çünkü bu çalışmayı bitirip videonun bugün editini de bitirmem gerekiyor. Bugün birazcık böyle oyalanmış gibi geçti ama gerçekten benim için verimli ve zihnimi dinlendirdiğim bir gün oldu en azından. Şimdi o zaman birlikte paragrafı çözmeye başlayalım. Kızlar da bağlandı dediğim gibi. Şu an Ebrar bir şey deniyor. Yarın sunum yapacakmış da açabiliyor mu onu deniyor. <laughs> Sürekli burayı denek olarak kullanıyor. Biz yayın açıyoruz.
Arkadaşlar şimdi masamı genel olarak toparladım. Masada sadece bu biyoloji notlarımı, onun dışında ajandamı, haftalık planlayıcımı falan bıraktım. Bir de şimdi paragraf çözmeye başladığım için paragraf kitabımı aldım. Bu arada babam ayva tatlısı yapmış. Dün MasterChef'ten gördü. Gerçekten güzelmiş ama beğendim. Böyle tadı Danone'ye benziyor. Gerçekten güzel bir tadı var. Bunu niye <laughs> açıkladım şu an bilmiyorum. E, paragrafımı çözeceğim. Bugünün hedefi, her günün hedefi aslında. Bu arada masamdaki şeylerin çok fazla olduğunu ve biraz boşaltırsam daha iyi odaklanabileceğimi genel olarak tavsiye etmişsiniz. Ben de yapmak istiyorum ama onu yapmak için öncelikle masamın şu kısmına şöyle bir raf yaptırmak istiyoruz. Kalemlerim direkt elimin altında olsun istiyorum ama bu şekilde olduğunda da gerçekten çok kalabalık oluyor ve biraz dikkat dağınıklığına yol açabiliyor. O şekilde oraya bir raf yaptırmak istiyoruz. Yaptırdıktan sonra oraya koymak istiyorum hepsini. Neyse, bunu böyle bir açıklamak istedim. Ben de farkındayım yani dikkat dağıtıcı olduğunun. Çalışmaya şimdi paragrafımı çözmekle başlayacağım.
Herkese tekrardan selam arkadaşlar. Şimdi yaptıklarımı paylaşacağım. Öncelikle e, paragraf çözdüm. Gördüğünüz zaten paragraftan toplamda paragraf ritminden e, otuz altı soru çözdüm. Bayağı iyiydi bence. Toplamda yirmiyi falan geçmeye çalışıyorum ama bugün biraz zorlamaya çalıştım kendimi. İyi oldu. Onun dışında şu biyoloji defterimde benim notlarım vardı. Onunla birlikte öğretmenimizin bize attığı böyle özetler vardı. Ben bu özetlere not almaya başlamıştım. Hani çünkü defter tutunca e, dersin ortasında sürekli aynı şeyleri yazmam gerekiyordu. Yani elimde en azından not olursa onların üzerine eksiklerini not alırım, daha iyi olur diye düşünmüştüm ve bu şekilde böyle not alarak ilerliyordum. Öğretmenimiz bunları bize P D F olarak gönderiyordu Eb Akademik'ten. Bayağı da bir not aldım açıkçası şu şekilde ve gerçekten soruları çözerken bunlardan falan yardım alarak çözdüğüm için aşırı derecede aklıma yerleşmiş durumda. Özellikle endokrin sistem.
Onun dışında sinir sistemi ilk başlarda olduğu için ondan biraz eksiğim vardı. Onun için de yine aynı şekilde bu, bu normal biyoloji defterim, buna aldığım notlar vardı. Bunun dışında bir de yine bu deftere, bu da kurs biyoloji defterim, buna aldığım notlar vardı. Kurs bu arada okulumuzun yaptığı bir kurs, yani online olarak arkadaşlar, onu da açıklayayım çünkü sorulur büyük ihtimalle. Bunlarda notlarım vardı. Aynı şekilde yine e, sinir sisteminden de şu şekilde öğretmenimizin göndermiş olduğu özetler vardı. Ben bu özetlerin üzerine not almayı daha çok seviyorum. Çünkü hem e, kağıt oldukları için her yere taşınabiliyor çok kolay ve soruları çözerken direkt olarak buradaki önemli yerlere bakmak daha iyi oluyor. Defterlere genel olarak genel notları alıyorum. Bu özetlerin üzerinde de yani bu sinir sistemi olanı geçirmemiştim. Şimdi defterlerimden biraz bakarak geçirdim. Bunda genelde böyle önemli şeyleri not alıyorum. Defterlerimdeki önemli şeyleri. Burada varsa çiziyorum, yoksa ekleme yapıyorum. Bir de notluk yerleri falan yazdım mesela. Bu boştu yani, bu kağıt az önce başladım bunu yazmaya. Bunu doldurdum. Şeye kadar geldim. Beyine kadar. Ee, şimdi eksiğim beyinde var sadece. Ee, onun dışında zaten biz şey yapmıştık. Endokrin sistemde ben e, özetlerin üzerine not almıştım. Endokrin sisteme geçince direkt olarak onu okumam yeterli olacak. Yarın sabah uyandığımda bu beyin kısımlarını biraz tekrar etmeyi düşünüyorum. Hem defterlerden hem bundan bakarak. Endokrin kısmını da direkt olarak özetlerden okumak istiyorum. Ee, onun dışında bir de duyu organları çıkacak. Duyu organlarında normal okulda tuttuğumuz defterde biyoloji öğretmenimiz detaylı şeyler yazdırmıştı. Aynı zamanda kurs defterinde de birkaç tane ben not aldım. Onlara göz atmayı düşünüyorum. Onlar için elimde özet yok henüz. Bir de yarın öğretmenimiz akademikten göndermiş olduğu testler vardı. Ö S Y M çıkmış soruları ve bir şey daha vardı ama tam hatırlamıyorum. Alıştırma olarak göndermişti o testleri. Sınava girmeden önce bir de onları çözmeyi düşünüyorum. Yarın tekrar bir vlog çekeceğim. Zaten bu serinin devam videosunu çekeceğim. Güzel yaptıklarımı da sizlerle paylaşacağım. Umarım biyoloji sınavım kimyaya göre daha iyi geçer ve hani dikkat konusunda birazcık daha kendimi toparlarım. Şimdi ben birazcık edit yapacağım. Daha sonra arkadaşlarımla birlikte biraz vakit geçirdikten sonra uyuyacağız. Bu arada ben başladığımdan beri yaklaşık bir saatlik bir çalışma yaptım. Ee, onun dışında saatlerimiz şu anda on bir buçuk. Büyük ihtimalle bugün bir gibi falan uyurum diye düşünüyorum. Normalde on iki gibi uyuyorum ama bugün biraz kendime hani zaman vermek istiyorum. Çünkü yarın hafta sonu olduğu için derslerim yüzünden erken kalkmak zorunda kalmayacağım. Sınava çalışmak için de bir onda falan kalksam bana yeterli olur sanırım diye düşünüyorum. Bu şekildeydi arkadaşlar. Verimli bir gün geçirmeye çalıştım olabildiğince. Hem zihin sağlığım açısından, yani dinlenme açısından verimli bir gündü bence. Hem de bu sınava hazırlanma, paragraf falan derken günlük şeylerimi birazcık yapabildim. Ve e, yarın odaklı birazcık çalıştım, sınav odaklı. Çok fazla bir şey yapamadım ama yaptıklarımı paylaştım olabildiğince sizlerle. Online derslerime katıldım. Onun dışında da bildiğiniz gibi geçti zaten, videoyu izlediniz. Elimden geldiğince verimli bir gün geçirmeye çalıştım. Serimizin bu videosunun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım severek izlemişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Bu arada bir sonraki video da yarın yayında olacak. Haberdar olmak için kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Şu anda ekranda gördüğünüz Instagram adresimden beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz eğer aşağıdan beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki güzel videolarda görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.